Yeah. Yeah.
Kardeşim gel bakayım koridora, sen koridora gelene kadar ben bunları birazcık yoracağım.
Dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
Zınk. Varan bir.
Dur kardeşim, sana bir şey söyleyeceğim.
Zınk.
Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Karını s**erim ker.
Hani lan artist tutturamazdım ha?
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangala.
Bak şimdi bak bak bak.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, you can call that mental freeze when these people talk too
Arkadaşlar yazıyor. Aramdan bir şey görmüşler.
Ulan gök geliyor.
Işığı gören şaşırdı.
Yıldızlar çarpışıyor. Ulan hava patlıyor. Yani uçak uçak değil oğlum. Oğlum ne uçağı? Oo, ne mi?
Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün çok kanser bir ikili yapıyoruz abi. Bot lane'de üçün birini aldım yalan.
Mali bine gay.
Eş ve Xerath oynayacağız. Uzaktan dürteceğiz abi adamları. İzleyeceksiniz. Ürünlerim sol altta bu arada, girmek isterseniz. Cidden çok kanser olacaklar birazdan. Hazır olun.
Eyvah. Gel buraya valla kulağına bir şey değil.
La adam bana vuruyor. Adama vur. Vur adama vur.
Ona vurma, bana vur. Hoş, hoş köpek. Hoş.
Ne diyorsunuz lan? Babana iyilik yapmayacaksınız oğlum. Adamım adam yaparız madam.
Onun dışında arkadaşlar şu an biz bunları kesmeden like atarsanız sevinirim. on beş bin like diyelim. Bir bakar mısın? Abone misin değil misin kanka? Bir kontrol et, sen de şaşıracaksın sonuca. üç yüz bin az kaldı, iyi seyirler diliyorum.
Kelime şahmet getir ulan amına koydum çocuğu.
Oy, ikisine birden çok güzel tutturduk.
Öbür dünyadan randevu alır hale geldik.
Karşı ormancına Olaf. Neyse altıya kadar sıkıntı değil.
Genk gel genk gel.
Ya böyle yok.
Tak ulan kalkan alma söyleyecek var ya.
Ne yapalım, biz de böyle kalkana bakıp dururuz.
Ben size gidip geliyorum, çok acil işim var, tamam.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana. Ver oğlum müziği.
Şimdi beyler koridora iteceğiz. Adam öldü zaten, direkt base'e gitti. Biz de base'e gideceğiz birazdan. Oo, Şako gelmiş. Şako kardeş. Bakın şimdi şurayı bir alalım.
Zınk. Gel kardeş kardeş bölüşek. Bir sana, üç bana.
Şimdi bir E tutturalım. Sonrası kolay zaten. Bir tane pot içeyim ben şöyle. W atayım.
Atma. Kick.
Aradan tuttum. Eş buraya gel eş. Eş buraya gel.
Lan hareket edemiyorum.
Eş bana kaç eş. Nereye kaçıyorsun eş?
Bir daha beni bırakıp gidersen navettenim ha.
Vur abicim.
Ben kaçıyorum abi, kusura bakma.
Zınk. Lan oğlum oynuyorum lan şu oyunu. Hadi iyisin, hadi kurtardık seni ha.
Sen ayı mısın be?
Vur babacım.
Buna bir darbeli vuruyorum, duman çıkıyor amına koyayım.
Allah kahretsin, tamam alamadık olsun. Aatrox niye buraya geliyor lan?
Ne bileyim.
Aatrox'cum gerek yok bize balım.
Kardeş burası dolu.
Labne kafalı. Aldı gene farmımı aldı. Şimdi döndük beyler, artık kitap var. Kayıp ciltimizi aldık. Aha eş öldü salak.
Kimse yok burada, kimse yok. Salak burada kimse yok. Mal sen bilmiyorsun.
He, yokum numarası yap Gundi. Ha öyle yardım istersin. Sen oynamayı bilmiyorsun oğlum.
Sen kendini benden üstün mü görüyorsun lan? Çık.
Beyler kanser etmeye devam. Tam gaz devam kanser etmeye. Gel balım gel. Ha, aynen öyle geldin şu an.
Ben nerede hata yapıyorum? Allah'ım sen benim günahlarımı affeyle ya Resulallah ya.
Adamlar öldü lan. Oo. Ne vuruyoruz adamlara. Şimdi dört saniye skill'ler.
Elini indir bana ya keke a**ına korum seni. Sanayi ceryanına bağlarım seni.
Amınıza korum. Sana atayım, şuna düz vurayım. Lan bir tane daha düz vurayım.
Ana siktim şey ölmüyor.
Vallahi o adam ölmese çok çıldırırdım ha. Düz vura vura kesiyordum.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar itler. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar itler.
Abi de altı olduk. Uuu. Yandı oğlum bunlar. Ben dönüyorum baba. Kardeşim gel bakayım koridora, sen koridora gelene kadar ben bunları birazcık yoracağım.
Dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
Zınk. Varan bir.
Dur kardeşim sana bir şey söyleyeceğim.
Zınk.
Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Karını s**erim ker.
Hani lan artist tutturamazdım ha?
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangala.
Bak şimdi bak bak bak.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too
Arkadaşlar yazıyor. Aramdan bir şey görmüşler.
Valla gök geliyor.
Işığı gören şaşırdı.
Yıldızlar çarpışıyor. Valla hava patlıyor. Yani uçak uçak değil oğlum. Oğlum ne uçağı? Oo, ne mi?
Oh my god.
yüzde otuz can aldım tek seferde. Hop ikinci sefer Q atar.
Aa, hile! Hile!
Aha vur lan. Vur lan adama, birazcık vurmayı öğren lan şuna.
Sağ tıklıyor ha. Yeminle sadece sağ tıkladı.
Adam vurmaya çalış.
Vuruyorum ha, kritik bir ki.
Hop. Hop. Güm.
Aa, öldürdüm. Baba. Kralız kral.
Bir kral varsa o da benim.
Arkadan bir şey gelmiş.
Hoş geldin kardeşim. Hayırlı akşamlar olsun.
Eş seni satarım bak.
Şakanın sırası mı lan? Kerim ha.
Hadi bebeğim, oyna bebeğim. Yaparsın bebeğim.
Oo paşam günaydın.
Helal lan sana. Allah, bir canım kaldı.
Hoca ne değil? Bu adamın hakkına ne değilsin? Allah rahmet eylesin. Etmeyen hoca efendi, etmeyen.
Güzel güzel, ben ölmedim. Ben ölmediysem okeydir.
Ben orası.
Yalan attım, seni aldattım.
Sevdiğimi sandım, bana bağlandın.
Bu kurutma makinesi, bu da kudurtma makinesi.
Beyler nasıl yardık sizi? Yarmaya devam. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor? Gel bir daha yarayım. Bak şimdi Vayne'e ultiyle ne yapabilirim acaba? Dur on bir level olayım da o zaman tek atabilirim herhalde.
Bokunu çıkarma.
O ne?
Nasıl girdi lan bu buraya?
Oh shit. Oh shit. Oh shit. Faker. Faker, what was that? Lan push niye çalıyorsun?
Koyduğumun sefil bilosu seni.
Öyle dümdüz yürüme, bir anda şok olursun.
Bu da kudurtma makinesi.
Aklıma şey geldi ya. Abi, arabaylayız tamam, bir yere gidiyoruz. Bir sokak. Hayret lan, tutturdu.
Allah vermiş yetenek bana.
Bir sokak var, döneceğiz ama navigasyondan gidiyoruz. Sokak kapkaranlık. Gittiğimiz yer Esenyurt'ta bir yer. Ama nasıl karanlık? Zifiri karanlık. Sadece far aydınlatıyor. Cık. Dedim beni buraya üstüne para versinler yine girmem. Öyle bir sokak. Neyse yolu uzattım, başka bir yerden gittim ama. Görüyor musun lan? Faker mıyım lan ben? Gittik en azından. Bu da böyle banımdır. Flash atamayacak. Ölecek. Ha, gel gel. Gel şu kuleye vurup durma. Vurma kuleye. Vurma kuleye. Ya Gundi. Lan sen Vayne, Vayne'de olmasa ne yapacağız biz be? Akhisar, Akhisar geldi. Akhisar Belediyespor. Akhisar Belediyespor. Akhisar Belediyespor geberdi. Şimdi bir ayakkabı çekiyoruz. Bir tane meceyi alacağım. Sonrasında devam ediyoruz. Yer mi? Yeniden yer mi? Yeniden yer mi bunu? Bunu satayım. Tak. Yapma be. Yapma be. Neyse. Eş aldı ama öteki ikisini bir alıyordum var ya. Oğlum kuleye vurma lan. Vurma lan şu kuleye. Bitti, almışsın zaten. Yarım saattir kuleye vuruyorum başından beri.
<laughs> Aa çok iyi. Tak. Çaktan ultin yok değil mi? Ultin yok değil mi? Fukara. Ulti at lan şuna. Sana ipne. Anca çalıyor. Anca çalıyor bu çocuk ya. Vallahi bu çocuk anca çalıyor ya. <laughs> Sana vursun, bana vurmasın. Oha. Yuh. Oğlum çüş. Şu an çok şaşkın bakıyorum abi ekrana. Yuh. Baba ne F F'i dalga mı geçiyorsunuz lan? Vayne'ye çok yüklenmeyin. Kardeşim R basacakmış. Direkt R basacakmışım. Bas lan. İzliyorum. Hadi izliyorum. Renç'te. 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 Hadi at bakayım ultini. At bakayım ultini. Bak aslanım öyle atılmaz o. Böyle atılır, izle. Anladın mı birader? Sonra böyle yaparsın. Tak kill süzülür elinin altına. Olmadı. Anladın mı aslanım? Öğretirim sana bir ara oyunu. Sıkıntı yok. Hop buraya da flash. Tutmadı lan. Nasıl tutmadı lan o? Tak. Kendine ver oğlum. Kendine ver. Support gibi support be. Support gibi support be. Tak. dört yüz gold. Adamım en kasmışını bile madara ettik az önce be. Ben dönüyorum baba. İtem bitmiş benim. Bir dakika. <laughs> Nereden anladın lan? He? Gundi. Neyse yazmayayım. Gundi yazınca kimliğim ifşa oluyor. Nasıl satayım? Şşş, çaktırma. Çaktırma aslanım. Geldim. Geldim. Geldim işte dostum. Korkutmasana adamı ya. <laughs> Kanser olacak kanser. İyice çıldıracak bak. Allah. Allah. Herkes dikkat etsin kendine. Tamam aldık, bunu da aldık. Kardeşim R bekleteyim, sıkıntı yok. Adamı kaçırdık. Lulu kendinden önce hep kendi başkasına veriyor. Sen boş değilsin kardeş. Beyler F F veriyorlar ya. Şşş, report etmeyin lütfen. Hadi bekleyelim burada. Hadi bakayım ne olacak. <laughs> Dur dur dur. Q geliyor, Q geliyor. Hop. Güm. Allah be. Allah, tuttuk tuttuk. Arkadan adam gelmiş oğlum. Bunlar yakınımıza geldi. Bunlar yakınımıza geldi. Kaç. Tamam kaçtım ben. <laughs> Eşenayesi öldü ama. Tak. Oğlum çok zevkli oynuyorum be. Ölmedim, daha ölmedim. Bakalım ne zaman öleceğiz. beş saniye ultim var. Deneyeceğim abi. Ultiyle deneyeceğim. Bak açar açmaz atarsanız ölür.
Tak. Aa nasıl yemedi onu? Bak bu canlı adamı kesersem çıldırır yemin ediyorum. Bakayım çıldıracak mı? Oha. Oha for. Oha for. Nereye kaçıyorsun lan? Aha eşten ulti geliyor. Allah belanı. Aa tuttuk. Vallahi tuttuk. Vallahi tuttuk. Vallahi tuttuk. Ananı satayım ya. Ya sokuk. Senin yüzünden öldüm Şaru. Hayır rencine sokayım. Al renç işaretliyorum. Hadi ulti at o zaman hadi. Hah hadi hadi. At ultini. Aa tutturdu mu? Tuttu mu? Ah tuttu. İnşallah tutturacaksın kanka. İnşallah bir gün yapacağız o komboyu yani. <laughs> Bekletince bitti sandım ama. Tak. Bir oradan bir buradan. Bir oradan bir buradan. Oyna. Kanka report diyor. Allah Allah. Fazla mı atıyorum acaba? Tak. Tak. Şu çocuğun ultilere. Kanka hiç R tuttu mu Şaru? Kaçın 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 kaçın. Benim buradan toz olmam lazım. Benim içime girerlerse sıkıntı birader. Allah. Ha ben son manamı harcamışım beyler. <laughs> Niye üç tane dört tane attım herhalde. Yüzde bir canı kaldı ha. R tutturamıyorsun ki atayım aslanım, nasıl olacak? Ya önüne bak, önüne bak. Onu da tutturamadı. O da gitti anasını satayım. <laughs> Sinek gibi yapıştı. <laughs> Şimdi bak hile diyecek. Allah adam içimize girmiş oğlum. Kaç. Vur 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 vur. Tamam öldürdüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, öldürdüm. La oğlum sen mal mısın? <laughs> Bunu ciddi soruyorum ha. Şu Akhisar öldür, Akhisar öldür, Akhisar'a vur bir tane Akhisar'a. Akhisar'a vur, Akhisar'a. Vayne arkada, Vayne arkada. Evet beyler, çıkarken şu an like atarsın. Bir kontrol eder misin? Abone misin değil misin? Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?